Şimdi çekmeye başladı.
Ha.
Ha vi vi.
Dur dur dur.
Acaba şu bardak mardak ala şapala komik.
Maşallah se tane lahmacun maşallah xor se bardak da xor.
Telefonun müziği var mı?
Yine ki etaş mi gittik şimdi de bizim daki bukuma.
Faruk telefonunda bir müzik açsana.
Ab biber de şimdi biber de ya. Maydanozu alayım maydanozu alayım.
Hı? Müzik aç bir tane müzik.
Evvel aynı bura.
Hangi müziği açayım?
Kürtçe falan var mı?
Az maşallah ederim ki
Bizim evimiz, güzel evimiz.
Bir de sağlıklı sağlıklı olsun da zayıf. Kalk anam kalk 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 döverim ben orayı döverim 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 döverim. Acı ederim acı.
Ve
Mezopotamya'nın kutsallığı var bakışlarında. Ağrı Dağı'nın eteklerinde yanan yüreklerin sıcaklığıyla seviyorum seni, seviyorum gulamın.
Fatih bay bay. Fatih bay bay.
Güneşi doğmayan bir günün, adını bilmediğim bir ülkede, her tarafı yasaklı bir dilin, özgürlüğe hasret tutkusuyla seviyorum seni gulamın. Sana olan sevdam, Kürdistan gecelerinin barut kokan karanlığında, yakılan ateşin etrafında ısınan gerillanın yürek parçalayan türküsünde saklıdır gulamın. Özgürlük kokan dağların arkasında, ellerinde papatya, yüreklerinde heyecan ve umutlu yüzünde tebessüm taşıyan Kürt çocuklarının deyimiyle ez te pir hez dikim gulamın. Dostluğum kalkandır namerdin kılıcına. Sevdam meskendir Mem û Zîn aşkına.
Hele bir de ama bir.
Sevgim ölümsüzdür seval aşkına.
Sana bardak
Bu yürek fedadır sevgiliyi unutmayana
Vallahi ben kırmadım. video çektim video.
Dur.
gulamın.
Bak ama abi bir sürü bardak koymuş.
On iki tane bardak alın bize.
Kaç bardak kırıyor? Video çekiyorum şimdi.
On iki tane bardak
Gül filizlendiği günden itibaren güneşe aşıktır.
Dört tane su bardağı kırmış.
He, başka?
Güneş her ne kadar gülü ayın görkemine bıraksa da gül asla yıldızlara kanıp güneşi unutmaz. Gülamı.
Tamam, önce bir, bir el öpüşün sonra çekeyim sizi. Dur. Bir öpüşün ondan sonra çekeyim ben. Tamam, onu da çekeceğim. Tamam, duraklat değil mi? Duraklatınca duracak değil mi?